Merhabalar. Öncelikle Akademik Link kanalına böyle bir çalışma yaptıkları için çok teşekkür ederim. Ben de kendilerini severek takip ediyorum. Kendimi tanıtarak başlayayım. Adım Mesut Bahtiyar Gökçe. Karadeniz Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği Bölümü 2020 mezunuyum. Arkadaşların sormak istedikleri sorular olursa telefon üzerinden veya mail yoluyla bana ulaşabilirler. Karadeniz Teknik Üniversitesi 1955'te Trabzon'da kurulmuştur. Türkiye'de kurulan 4. üniversitedir. Trabzon, Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği, Yavuz Sultan Selim'in sancakbeyliği yaptığı, Kanuni Sultan Süleyman'ın dünyaya geldiği, tarihi, kültürel ve doğal güzellikleri bakımından çok zengin bir şehrimizdir. Karadeniz Teknik Üniversitesi 10 adet yerleşkesiyle 34.000 öğrenci ve 2150 adet akademisyene ev sahipliği yapmaktadır. Üniversitemizde 12 adet fakülte ve onlarca bölüm bulunmaktadır. Kampüs içinde öğrenci yemekhanesi, öğrenci yurtları, çarşı, şenlik alanı, fakülte hastanesi, diş hastanesi, teknokent, kültür merkezi, kütüphane, çalışma salonları ve birçok spor tesisi bulunmaktadır. Bununla birlikte sosyal, kültürel ve bilimsel alanlarda birçok yarışma ve etkinlik düzenlenmektedir. Kampüs olanakları bu bakımdan çok zengindir. Harita mühendisi kimdir? Harita mühendisi, yeryüzünün tamamının veya bir kısmının çeşitli tekniklerle metrik anlamda ölçülmesi ve elde edilen verilerin bilgisayar ortamında harita ve planlar şeklinde tasvir edilmesi, konuma bağlı her türlü ölçüm, hesaplama, analiz ve görselleştirme çalışmalarını yapan mühendistir. Harita ve kadastro mühendisi veya geometrik mühendisi olarak da bilinir. Harita mühendisinin çalışma ortamı genel olarak arazi ve ofislerdir. Harita mühendisi tarım projelerinde, yol, köprü, baraj inşaatlarında, belediyelerde, özel harita bürolarında, İlbank'ta, devlet su işlerinde, karayollarında, tapu ve kadastro müdürlüklerinde istihdam edilirler. Karadeniz Teknik Üniversitesi bünyesinde Harita Mühendisliği Bölümü 1967'de kurulmuştur. Laboratuvar ve arazi uygulamaları alanında çok gelişmiş imkanlara sahiptir. Bölüm içinde 6 adet laboratuvar, amfi, derslikler, çalışma salonları, 2 adet kulübümüz bulunmakta ve yine jeodezi müzesi bulunmaktadır. Bölümümüzün ana bilim dalları ölçme tekniği, fotogrametri, uzaktan algılama, kamu ölçmeleri, kartografya ve jeodezi ana bilim dalıdır. Mühendislik fakültesindeki bölümlerde birinci sınıfta genellikle matematik, fizik, Türk dili, inkılap tarihi, İngilizce gibi genel dersler gösterilmekte olup onların yanında da mühendisliğe giriş ve diğer bölüm dersleri başlamaktadır. Asıl ağırlıklı olarak bölüm dersleri ikinci sınıfta başlar. Bizim bölümümüzde harita mühendisliğine giriş ve ölçme gibi dersler birinci sınıfta olup ikinci sınıftan sonra jeodezi, fotogrametri, uzaktan algılama gibi bölüm dersleri ikinci sınıf ve sonrasında devam etmektedir. Dördüncü sınıfın birinci döneminde mühendislik tasarımı, ikinci döneminde ise bitirme projesi yapılmakta olup bu şekilde bölüm tamamlanır.
Kimler harita mühendisliği bölümünü seçmeli? Geometri, coğrafya gibi derslerde yetenekli olan, bilgisayar programlarıyla ilişkisi olan, bilgisayardan anlayan, teknik çizim işlerini yapabilecek eli yatkın ve kodlamaya ilgisi olan arkadaşların harita mühendisliği bölümünü seçmesini tavsiye ederim. Bunlardan en önemlisi geometri. Yani geometri anlamıyorum veya kafam yatmıyor diyen arkadaşlara kesinlikle tavsiye etmem. Çünkü bölümümüzün birçok mekaniği geometri üzerine kurulmuştur. Onların dışında da tercihle alakalı ne olursa olsun her zaman yani kendi içinize sinen, yani yapmak istediğiniz mesleği tercih etmenizi, bölümü tercih etmenizi tavsiye ederim. Milletin lafıyla iş yapmayın kesinlikle. Sonradan çok pişman olursunuz. Ya da işte maaşı azmış, maaşı çokmuş gibi şeyler düşünmeyin. Yani meslekte alanınızda ilerleyince zaten başarılı oldukça maaşınız da iyi olur yani. Maaşı hep arka planda tutun. Onun dışında şehir dışında okumaktan korkmayın. Yani İstanbul'da özel üniversite okumaktansa şehir dışında devlet üniversitesi okumak bence daha mantıklı. Umarım tercih yapacak olan arkadaşlar için faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı, huzur ve mutlu günler dilerim.